Bu sunumda bacak kemiklerini inceleyeceğiz. Bacak kemikleri birisi içeride, diğeri dışarıda olmak üzere iki adettir. Bunlardan içeride yer alan ve daha büyük olan tibia, dışarıda yer alan ve daha ince olan ise fibuladır. Şimdi bu kemiklerin extremitas proximalislerindeki anatomik yapılara, extremitas distalislerindeki anatomik yapılara ve bunların gövdelerinde bulunan anatomik yapılara bakacağız. Evet, bunlar sağ bacak kemikleridir. Sağ bacak kemiklerine önden bakış, bu ise arkadan bakış. Yani posterioru bu kemiklerin, şu ise anterioru. Görüldüğü gibi arkadaşlar, tibia bacakta ki bacak kemiklerine biz ossa cruris diyoruz. Ossa cruris. İçeride tibia, dışarıda ise fibula tarafından oluşturulmuş iki adet kemik bulunur bizim crurisimizde, yani bacağımızda. Şimdi bu kemiklerden tibianın extremitas proximalisinde bulunan yapılara bakalım. Yani şurada bulunan yapılara bakalım. Bakınız, burada fibula tarafında bulunan kondil, condylus lateralis'tir. Condylus lateralis'in hemen dış alt yüzünde bir eklem yüzü bulunur. O eklem yüzüyle fibula eklemleşir. Dolayısıyla o eklem yüzüne biz facies articularis fibularis diyoruz. Hatırlayın, biz eklem yüzlerini üzerinde bulunduğu kemiğe göre değil, orayla eklem yapan kemiğin adıyla adlandırırız. Dolayısıyla buradaki eklem yüzü facies articularis fibularis'tir. Şuradaki kondil ise condylus medialis'tir. Fibula'nın özür dilerim, bu tibianın üst tarafında bulunan eklem yüzüne biz facies articularis superior diyoruz. Ki burası femurun distali ile eklem yapar. Facies articularis superior'de Birisi lateralde, diğeri medialde iki çıkıntı bulunur. Biz bunlara tuberculum diyoruz. Şu tuberculum, tuberculum intercondylare laterale. Şu ise tuberculum intercondylare mediale'dir. Neden böyle intercondylare diyoruz bunlara? Çünkü bunlar condylus lateralis ve condylus medialis arasında oluşan çıkıntılar olduğu için bakınız şu tuberculum arkadan görünüşü. Tuberculum intercondylare laterale, tuberculum intercondylare mediale. Bu tuberculumların ikisine beraber eminentia intercondylaris adı verilir. Şu iki tuberculuma beraber eminentia intercondylaris adı verilir. Bu eminentia intercondylarisler femurun distalinde arka tarafta bulunan fossa intercondylaris'e girerler. Diz ekleminin oluşumu sırasında. Burada eminentia intercondylaris'lerin önünde bulunan düz sahaya area intercondylaris anterior, eminentia intercondylaris'lerin bakınız arkasında bulunan şu düz sahaya ise area intercondylaris posterior adı verilir. Bu area intercondylaris anterior ve area intercondylaris posteriorler diz ekleminin iç bağlarının ve yine diz ekleminin meniskuslarının uçlarının tutunduğu yerlerdir buralar. O açıdan burası önemlidir. Tekrar edecek olursak area intercondylaris anterior, eminentia intercondylaris'in önünde, area intercondylaris posterior ise eminentia intercondylaris'in arkasında bulunan düz bölgelerdir. Bu tibia platosunun arkasında bulunan düz bölge, önünde bulunan düz bölge. Area intercondylaris anterior, posterior. Buralar diz ekleminin iç bağlarının, yani intraartiküler bağlarının ve meniskuslarının tutunduğu, uçlarının tutunduğu yerlerdir bura. Tibianın önünde hemen alt tarafında bulunan şu belirgin çıkıntıya ise tuberositas tibia denir. Evet, bakınız arkadaşlar, şurası tibianın biraz daha büyütülmüş hali. Şurası condylus lateralis, condylus medialis, condylus lateralis'in alt tarafında şurada bakınız facies articularis fibularis. Burayla fibula eklem yapar. Şu ise tuberculum intercondylare laterale, tuberculum intercondylare mediale ve şurası eminentia intercondylaris. Ve burada tibiaya arkadan bakıyoruz. Şurası dolayısıyla area intercondylaris posterior. Şimdi buraya da tibiaya önden bakıyoruz. Bakın şurası da tuberositas tibia. Peki tibianın korpusunda neler var? Şurası tibianın korpusu. Tibianın korpusunda bir margo anterior var. Margo anterior, margo medialis ve margo interosseus. Margo interosseus. Şu ise membrana interosseus cruralis'tir bu. Yani fibula ile tibia arasında uzanan bir membran. Bu ikisini birbirine bağlayan bir membran. Bu tibianın üç kenarı, üç de yüzü bulunur. Şurası, şu yüzü, şu kenar margo anterior, margo medialis ve margo interosseus. Buraya margo lateralis de diyebiliriz. Şurası facies medialis, şu yüz. Bakın şurası facies medialis. Burası sadece deriyle örtülüdür. Yani bu yüz bir subcutaneous yüzdür. Buranın altında yani deri ile tibianın bu facies medialis arasında bir kas bulunmaz. Facies lateralis, hemen şurası facies lateralis ve şurası da facies posterior. Facies posterior. Şurası linea solea. Buraya da musculus soleus tutunur. Şuraya, şu kasa. Şimdi tibianın distaline bakalım. Distalinin önden görünüşü, arkadan görünüşü. Tibianın distalindeki en belirgin yapı malleolus medialis'tir. Bizim ayağımızın iç tarafında yumurta şeklinde görülen çıkıntıyı bu malleolus medialis oluşturur. Malleolus medialis'in iç yüzündeki veya da iç tarafındaki Tabii anatomik duruşa göre dış tarafı oluyor. Şuradaki eklem yüzüne facies articularis malleoli medialis diyoruz. Ve burada bir oluk bulunur. O oluğa da sulcus malleolaris adı verilir. Burada şu ise malleolus lateralis'tir. Malleolus lateralis'in iç yüzündeki eklem yüzüne facies articularis malleoli lateralis denir. İşte burada tibianın alt tarafında da bir eklem yüzü var. O da facies articularis inferior diyoruz. Facies articularis inferior. Bu tibianın alt ucundaki eklem yüzü, yani facies articularis inferior, önde geniş, arkada ise dardır. Bu önemli bir özelliktir. Özellikle düz yerde yürüyen kişilerin birdenbire yamaç, eğimli bir yerde yürümeye başlaması durumunda oluşan ayak ağrılarının, ayak bileği ağrılarının anatomik sebebi ya da anatomisi bu facies articularis'in önde geniş, arkada arkaya doğru gittikçe daralmasıyla kaynaklanır. Bunu birazdan izah edeceğim. Bu extremitas distalis'in dış tarafında bir incisura bulunur. Oraya incisura fibularis denir. Çünkü o incisura ile fibula eklem yapar. Bakınız şu incisura hemen şurada. Incisura fibularis diyoruz buna. Tibia üzerinde bulunur ve orayla fibulanın distali eklem yapar. Şimdi arkadaşlar burada tibianın facies articularis superior'üne biraz daha ayrıntılı bir şekilde bakalım. Burası area intercondylaris anterior. Şurası ise posterior. Area intercondylaris posterior. Bakınız burası tuberculum intercondylare laterale. Bunu nereden bilebilirsiniz? Bakın şurada fibulanın başını görüyorsunuz. Dolayısıyla tuberculum intercondylare laterale ve condylus medialis ve onun üzerindeki eklem yüzü facies articularis superior. Şu ise condylus lateralis ve oradaki eklem yüzü facies articularis superior. Ve bu da tuberculum intercondylare mediale.
Şu ikisine beraber, bakın şu tuberkuluma, bu iki tuberkuluma beraber biz eminentia intercondylaris diyoruz. Bu eminentia intercondylaris femurun distalindeki fossa intercondylaris'e girer. Şurası ise caput fibula. Fibulanın başı. Evet, şimdi arkadaşlar fibulaya bakalım. Fibulanın bir extremitas proximalisi var şura. Önden görünüş ve arkadan görünüş. Fibulanın bir başı var. Biz buna caput fibula diyoruz. Caput fibulanın arkasında yukarı doğru uzanan bir kısmı var. Buraya da apex capitis fibula diyoruz. Apex capitis fibula diyoruz. Onun hemen alt tarafındaki kısım collum fibuladır. Fibulanın üst tarafında tibia ile eklem yaptığı yerdeki eklem yüzüne facies articularis capitis fibula diyoruz. Facies articularis capitis fibula diyoruz. Peki fibulanın vücut ağırlığının taşınmasındaki rolü nedir? Çok azdır. Çok azdır. Bir başka önemli nokta burada. Arkadaşlar dikkat ederseniz fibula diz ekleminin oluşumuna katılmaz. Dolayısıyla vücut ağırlığının taşınmasında sadece buraya tutunan kaslar vasıtasıyla çok az bir rolü vardır. Yani hemen hemen yok gibi sayılır. Fibulanın vücut ağırlığının taşınmasında ama dengemizin korunmasında, yürürken dengemizin korunmasında oldukça önemli bir yere sahiptir. Şimdi corpus fibula'ya bakalım. Şurası corpus fibula, corpus fibula. Fibulanın extremitas distalisi, bakınız extremitas distalisi, önden görünüş, arkadan görünüş. Extremitas distalisindeki en belirgin çıkıntı ki burası bizim ayağımızın dış tarafında yumurta şeklinde görülen çıkıntıyı oluşturur. Bu malleolus lateralis'tir. Malleolus lateralis'in iç tarafındaki eklem yüzüne facies articularis malleoli lateralis denir. Arka tarafta fibulanın arka tarafında fossa malleoli lateralis bulunur. Fibulayı elimize aldığımızda bunun sağ mı ya da sol mu olduğunu, sağ veya sol fibula mı olduğunu anlamak için Fibulanın şu apex capitis fibulası arkaya ve dışa bakacak. Şu fossa malleoli lateralis arkada olacak ve içe bakacak. Bu şekilde bunun da tibia ile eklem yapacağını düşündüğümüzde bunun sağ mı ya da sol mu, sol fibula mı olduğunu rahatlıkla karar verebiliriz. Evet, burası tibia, femur, fibula, patella, talus, bir başka deyişle aşık kemiği, condylus medialis, condylus lateralis, condylus medialis, tibianın condylus, burası tibianın condylus medialisi, condylus lateralisi, femurun condylus medialisi, condylus lateralisi. Evet, bu da fibulanın malleolus lateralisi, tibianın malleolus medialisi. O halde malleolus lateralis fibula üzerinde, malleolus medialis ise tibia üzerinde bulunur. Evet, malleolus medialis tibia üzerinde, malleolus lateralis ise fibula üzerinde bulunur. Bunları tekrar edecek olursak, extremitas proximalis de tibianın condylus lateralis, condylus medialis. Üst tarafta iki tüberkül var. Dıştakine tuberculum intercondylare laterale, içtekine tuberculum intercondylare mediale. Bu iki çıkıntıya beraber, iki tüberküle beraber eminentia intercondylaris diyoruz. Bu eminentia intercondylarislerin önündeki düz bölgeye area intercondylaris anterior, arkasındaki düz bölgeye area intercondylaris posterior diyoruz. Şurası facies articularis fibula diyoruz. Orada oluşan eklemi ise articulatio tibiofibularis superior. Şu aşağıda oluşan ekleme articulatio tibiofibularis inferior diyoruz. Radius, tibianın bu alt ucunun dış tarafında incisura fibularis var. O incisura fibularis tibia üzerinde oluyor ve orayla fibula eklem yapar. Şu membrana interosseus cruris. Crista anterior, Evet, şurası apex capitis fibula, caput fibula, collum fibula. Şurası malleolus lateralis, malleolus medialis. Facies articularis malleoli lateralis, facies articularis malleoli medialis. Şurada oluşan eklem yüzü facies articularis inferior. Tibianın facies articularis inferioru önde geniş, arkada dardır.